Elazığ Belediyesi tarafından Ramazan ayına özel manevi iklimi geniş kitlelerle buluşturacak olan etkinlikler start aldı. Ramazan ayı boyunca devam edecek olan etkinliklerin ilk gününde tasavvuf sanatçısı Abdurrahman Önül sahne aldı. Vatandaşlar düzenlenen etkinliğe yoğun ilgi gösterdi.
Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenecek olan Ramazan etkinliklerine start verildi.
Aman medet duy sesimi dardayım, sorma hallarımı gayet zordayım.
Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tarafından on bir başlıkta yüz vizyon proje arasında olan ve yirmi beş bin metrekare alan üzerinde on yedi bin metrekare kapalı alana sahip Elazığ Belediyesi Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde Ramazan etkinliklerinin heyecanı başladı.
Yaptım mamur ettim geri çevirdi, viranemde bülbül ötmez mi ola?
Fuar ve Kongre Merkezi'nde başlayan etkinlikler çerçevesinde edebiyat ve ilim dünyasının sevilen isimleri söyleşi programlarıyla, ulusal düzeyde milyonların beğenisini kazanmış sanatçılar ise dinleti programlarıyla Ramazan ayı boyunca Elazığlılarla buluşacak.
Babam babam neredesin? Sensizlik zor bilemezsin.
Vatandaşlar düzenlenen etkinliğe yoğun ilgi gösterirken programın ilk gününde tasavvuf sanatçısı Abdurrahman Önül sahne aldı.
Çok sağ olun, var olun. Efendim bizler bugün on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'te, mağfiret ayında, kurtuluş ayında, hoşgörü ayında bugün efendim güzel Elazığ'ımızda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu, heyecanını yaşıyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz ve teşekkürler. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu rahmet ayında bizleri sizlerle buluşturduğu için Allah kendilerinden razı olsun. Allah hizmetlerini daim kılsın inşallah.
Vatandaşlar ilahi konserine yoğun ilgi gösterdi. Önül'ün seslendirdiği Doymadım Annem ilahisi dinleyenleri duygulandırdı.
Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma.
Giydiği gömleği aldım koynuma, doymadım annem, doymadım sana. Giydiği gömleği aldım koynuma, doymadım annem, doymadım sana. Yavrum yavrum diyerek büyüttün beni, geceleri kalkıp doyurdun beni. Şimdi arıyorum annem seni, doymadım annem, doymadım sana.
Konser sonunda tasavvuf sanatçısı Abdurrahman Önül'e Elazığ Belediyesi tarafından plaket ve tablo takdim edildi.
Teşekkür ediyoruz.
Fuar ve Kongre Merkezi'nin Elazığ'a çok uzun yıllar hizmet vereceğini söyleyen Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında hazırladıkları programlarda Ramazan ayının birinci gününden son gününe kadar her gün ulusal bazda Hayati İnanç gibi hocalarımız Uğur Işılak, Cengiz Özkan, Orhan Hakalmaz gibi sanatçılarımız olacak. Çocuklarımız için de Hacivat Karagöz gösterisi, Rafadan Tafya Tiyatrosu gibi çok özel ve önemli gösterilerimiz yer alacak, dedi. Yöresel ürünler başta olmak üzere vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayacak standların kurulduğu fuar ve kongre merkezinde Ramazan Çarşısı da büyük ilgi gördü. Ramazan ayı programları kapsamında üç Nisan Pazar günü saat yirmi bir otuzda sanatçı Uğur Işılak birbirinden güzel eserleriyle vatandaşlarla buluşacak. dört Nisan Pazartesi günü saat yirmi birde Rafadan Tafya Çocuk Tiyatrosu, beş Nisan Salı günü ise Türk Halk Müziği sanatçısı Cengiz Özkan sahne alacak.